Kar var duman yok.
Selamun aleyküm cümleten.
Kent Estetiği Dairesi olarak görevimiz sadece şehri güzelleştirmek değil, aynı zamanda sizlerin günlük yaşamını kolaylaştıracak, sosyal bağları güçlendirecek ve çevreyi koruyacak düzenlemeler yapmaktır.
Kadıköy mahallemize kazandırılan bu güzel mesire alanının açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Mahallemize kazandırılan bu mesire alanında emeği geçen başta Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Akın'a, Balya Belediye Başkanı Sayın Orhan Gaga'ya ve tüm emeği geçen personele teşekkürlerimi sunuyorum.
Balya'mızın kalbi bugün ve bundan sonra da Kadıköy'de atacak. Daha da önemlisi Balya'mızın geleceğine miras bırakacağımız diyor. Balya'mızın geleceğine miras bırakacağımız bu güzel eseri çocuklarımıza, torunlarımıza miras bırakacağız. Bu güzel mirası devretmenin huzurunu, mutluluğunu, gururunu yaşayacağız.
Bugün Balya'mızda hepimize nefes aldıran, yıllardır gelip geçeriz, bakarız. Hep böyle güzelliklerini anlatırız, herkese getiririz. Burada tostumuzu yeriz, çay içeriz, kahve içeriz, selamlaşırız, muhabbet ederiz. Doğayla iç içe olan Balya'mızın kalbinde mahalle kültürüyle uyumlu hemşerilerimizin efendim daha güzel vakit geçireceği, misafirleri geldiği zaman rahatlıkla ağırlayabileceği ve gün geçtikçe sosyal alanlarının çoğaldığı Balya'mızdayız. Ve burada yeni bir sosyal alanı da hayata geçiriyoruz. altı bin üç yüz elli metrelik bir alanda yeşil alanlar, yürüyüş yolları, çocuk oyun alanları, spor salonları, piknik ve barbekü alanları, dinlenme alanları, çeşmeler, aydınlatmalar, gençlerimizin sohbet edeceği özel alanlar ve farklı farklı e, rekreasyon alanlarını hep birlikte oluşturduk. Balıkesir'imizin yirmi ilçesinde engelsiz bir kent hedefiyle sürdürdüğümüz çalışmalara Kadıköy'ümüzün mesire alanında da uygulamaya devam ettik. Burada engelli kardeşlerimizi de unutmadık. Engellilerimiz için gerekli tüm özel gereksinimlerini karşılayacağı bir alanı da birlikte planladık. Burada evlatlarımız sağlıklı alan içerisinde modern koşullarda güvenli şekilde salıncaklar, oyunlar ve zemin döşemeleriyle konforlu bir oyun alanlarında buluşacaklar. Spor severler de bu açık alandaki spor aletlerini kullanacak ve geniş yürüyüş yollarıyla rahat etme adımlarını hep birlikte hayata geçirecekler.
Çok kıymetli ailem, Balıkesir'imizi yeşilin başkenti yapmak için Kadıköy Mesire Alanı gibi çok daha fazla alanların açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Hatırlarsanız ilk seçildiğimiz zamanlarda dedim ki ilk önce planlama yapacağız. Planlamayı yapmayan yolunu düzgün göremez. Planlamalarımızı düzgün yaptık yirmi ilçede. Ve dikkatinizi çekiyorsa yaklaşık yirmi günde devamlı açılışlar içerisindeyiz. Bu daha da devam edecek. Çünkü yirmi ilçede bin yüz otuz üç mahallemizde, dokuz yüz yirmi kırsal mahallemizde Türkiye'nin en büyük coğrafyalarından bir tanesini yönetiyoruz. Onun için bunu planla, programla ve detayla ve bilgiyle, birikimle götürüyoruz. Burada dedelerimizden, atalarımızdan emanet aldığımız bu toprakları geleceğe emanet etmek için hep birlikte çalışıyoruz. Evlatlarımızın soluyacağı havayı, içeceği suyu, yaşayacakları doğayı koruyoruz. O yerin altındaki yıllarca unutulmuş olan altyapısını da devraldık. Ve o günden beri dedim ki şikayet etme değil iş yapma dönemi. İnanılmaz derecede yerin altına yatırımlar yaptık. Ben buradan BASKİ'mize, genel müdüre, genel müdür yardımcılarımıza ve tüm çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü zor bir iş yapıyorlar. Bakın yer altında yıllarca görünmez diyerek ihmal edilen altyapımızda yapılan çalışmaların bir kısmından bahsedeceğim. Sadece Balya'da. Geçen Edremit'te de toplu açılış törenimizi yaptık. Orada da o bölgeden bahsettim. bir Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibariyle on bin dört yüz yedi metre içme suyu ve iki bin metre kanalizasyon şebeke hattı yapımını tamamladık, teslim ettik hemşerilerim. Çiğdem mahallemizde içme suyu şebeke yenileme işini tamamladık, teslim ettik. Mahallemizde yıllardır kronikleşen eski, ömrünü tamamlamış içme suyu hatları sebebiyle sürekli arızalardan kaynaklı su kesintileri oluyordu. Hemşerilerimiz bilir. Burada yeni şebeke hattı çalışmalarıyla vatandaşımız kesintisiz suya kavuşması için çözümler sağlanmıştır. Ilıca mahallemizde de su kesintilerini önlemek, üst kotlara su akışını sağlamak ve su yetersizliği sorununu ortadan kaldırmak için iki ayrı bölgede yeni kaptaj çalışmamızı tamamladık. İçme suyu deposuna su aktarılarak mahallemizi kesintisiz suyla buluşturduk hemşerilerim. Semizköy mahallemizde yeni su kaynağı ve pompa terfi hattı yenileme işlemleri tamamlanmıştır.
Burada da vatandaşlarımızın yaşadığı su kesintilerine kalıcı bir çözüm getirilmiş oldu. Yine Yarışalan mahallemizde kaptaj ve içme suyu şebekemizi baştan sona yeniledik. Burada da yine eskimiş, ömrünü tamamlamış olan içme suyu hatları nedeniyle sürekli arızalardan dolayı kesintiler yaşanıyordu. Mahallemizde yeni kaptaj çalışmaları ve içme suyu şebeke hattı yenilenip kalıcı çözüm sağlanmıştır hemşerilerim. Çukurcak mahallemizde kanalizasyon, şebeke ve deşarj hattını yenileyip kanalizasyon altyapısını kuvvetlendirdik. Buradan da bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Altyapı hamlemiz iki buçuk yıl daha devam edecek. Neden biliyor musunuz? Ben de yapabilirdim. Eski yıllardaki gibi. otuz yıl, kırk yıl, elli yıllık altyapıyı teslim aldık. Benim buna vicdanım el vermiyor. Görünülmez diyerek altyapıyı ihmal ettiler ama biz etmeyeceğiz hemşerim. Su hayattır diyoruz. Yerin altına inanın ama inanın tane tane çalışıyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Vicdanımız rahat olsun. Evlatlarımız temiz, sağlıklı, efendim zehirli olmayan suyla, kanalizasyonla buluşsun. Ama görüyorsunuz daha çok işimiz var. Ama Allah'ın izniyle inşallah hep birlikte elhamdülillah bunu da tamamlayacağız hemşerilerim. Balıkesir benim ailem.
Oğlum zaten başkan kürsüsü o İrfan'ım.
Tek bir hedefim var. Bu ailenin bir hayırlı evladı olmak ve Balıkesir'imizi hak ettiği noktaya taşıyıp Balıkesir'i Türkiye'nin parlayan yıldızı haline getirmek.
O kürsü alıyor sabit. Değerini almam lazım gelirken.
Bundan sonraki süreçte yapacaklarımızdan da çok kısa bahsedeceğim. Balyamız için çok kıymetli yeni yatırımlarımızı planlıyoruz. Çamucu Mahalleli mahallemize çocuklarımız için yeni oyun grupları kazandırıyoruz.
Evet.
Balya ilçe merkezimizde bir semt spor sahasını hayata geçiriyoruz. Balya'mızda halı sahayı tamamlayıp gençlerimizin hizmetine, emrine sunuyoruz.
Oğlum araya girme İrfan'la konuşuyor, başkan konuşmak istiyordur.
Bunun yanında daha Orhan Başkanımla birlikte ve diğer yirmi ilçe belediye başkanımla birlikte onlarla kol kola girip hemşerilerimizin tüm isteklerini yerine getirmek için hiçbir bahaneye sarılmadan çalışarak, azmederek, mücadele ederek ilçe başkanlarımızın da isteklerini karşılamak için gecemizi gündüzümüze katıyoruz.
Abi bu sabit kürsü alıyor ya. Kürsü alıyor.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba beyefendi, Galatasaray. Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Benle beraber burada.
Çok güzel buldum. Ee, insanların yani gelip yaşayabileceği doğayla iç içe yani çok güzel. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Yani çok harika. Tam piknik alanı, aile yeri, çocuk yeri. Çok güzel. Eline emeğine sağlık Ahmet Akın'ın.
Burası insanlar için çok güzel bir yer olmuş. Gerçekten insanların pazar günleri bir hafta sonunu değerlendireceği çok güzel bir yer olmuş. Ahmet Başkan'a ve buraya önderlik yapan değerli başkanımıza çok teşekkürler. Çok.